Ve bir seramik işçisi emeğini şiire dökmüş. Adnan Şahin. Zor mu? Yine yıllar yorgun, kalpler kırık. Yine yollar kör düğüm, gözler ağlamaklı. Ne olurdu yıllar bir bebek gibi dingin, kalpler dupduru olsaydı. Yollar yollara açılsa, gözler hep gülseydi. Ne olurdu? Çok mu zor? Karanlığı def etmek, ışıklar, ışıltılar, renkler, güzellikler. Bütün bunlar çok mu zor? Bu kadar mı zor kardeşçe, insanca yaşamak? Renkler, güzellikler, bu kadar mı zor?